Arkadaşlar, bugün biliyorsunuz ki oyuna iki ayaklı bir şey gelmişti. Şuradan hemen bir bakayım. Ben ondan bir tane aldım. Ama videoda almadım. Ne uzun süredir bir video çekmedim. Heh, şu. Gidiyorum yanına. Neymiş ismi ya? Uzaylı köpek evcil hayvanı diyor. Uzaylı köpek. Ondan ben bir tane aldım. Şu an çalışmadı. Evet, 110'dan fazla vardı. 5 elması kalmıştı. Şu an iki tane şey yapıp elmasımı aldım ve en büyük seviyeye getirdim. Buradan ben şimdi herhangi bir şey hayvanımı koyacağım şu an. Ondan sonra da dur bakayım, sorayım Joker sadık dost diye. Joker sadık dost. Yoksa meşgul etme beni. Joker, Joker. Joker istiyorum. Joker. Joker. Domuz diyor. Tamam işte domuz <laughs> doktor. Lan domuz dedin ya gerizekalı. Hiç uğraşamayacağım ya. Joker'iniz yoksa salın beni ya. Bir de arkadaşlar bende bir tane bug oldu ama buradaki portal yok. Neyse şuna bir sorayım, belki var. Joker'im var mı? YT diyor. Yok. Yoksa bari reddetsin de hemen. Reddet. Şuna var mıdır Joker? Vardır herhalde. Bu yoktan var bende binek. Ama şarjım mı bitiyor? Gidiyor. Neyse. Ay benim güzel cicim bu benim güzel. Neyse. Neyse. Şu Stitch şeyimi de yapabildiğim kadar yaptım ama. Stitch. Neyse. Stitch var. <laughs> Ay Stitch var mı diyor. Bakayım. Nerede? Saat dost takısı. Yok herhalde. Ben buradan parti bulmaya falan açıyorum. Bu boş mu? Buna bakayım. Genellikle böyle zenginlerin partisine gidiyorlar. Buna bir deneyeyim.
Ve ben bunları biliyorum lan. İsimsiz. Evet arkadaşlar, burada da bakıyorum. Veya fazla kişi parti yapmıyor. Biz Emir'e gidebiliriz mi? Hayır. Ya. O kadar az parti var ki bakın şuraya yani. En sonunu ilk defa partinin sonunu görüyorum. Hayır. Ya nerede Joker'i olan vardı? Portala giremiyor. Aa, bunun vardı. Bunun vardı. Bunun kesin vardı. Var mı Joker? Joker'in var mı? Joker'in. Joker'in var mı? Joker sadık dostum var mı? Joker sadık dostum. Vardır ya. Var mı? Aa. Joker. Joker. Joker'de şuna vardı ortası. Ya şu Lebla da. Ben ismini Lebla koymuşum. Hadi. Joker. Beni niye oyalıyorsun ya? Senin var mı Joker? Joker. Joker. Hep de Nimda kombini yap. Joker. Joker çarkta şeyi ne kadar ya? Joker çarktan da çıkıyor da ben çarkın ikisini de kullandım. Buradan aldım işte bundan. Joker lütfen. Joker.
Var mı Joker sadık dostlar? Joker'im var mı? Joker'im var mı? Joker, Joker, Joker. Aa, bunun vardı Joker'i. Joker. Yani bir tane vardı burada, ayıcık kostüm nerede o? Ha? Ne vardı? Joker var mı sende Joker? Joker var mı? Joker. Joker. Joker var mı Joker? Bak gidiyorum ha. Bak gidiyorum. Joker'i olamam. Admin'e sorsam ne der acaba? Joker admin. Admin. Nimda'ya soracağım. Ben Nimda'yı. Şey var mı burada? Şey diye başlıyor. Nerede? Ay, Nimda acaba bana cevap verir mi? <laughs> Alayım mı? Oh, şu eski hayalim de Stitch geldi. Ne yapayım ben sana? Joker. Joker. Değil misin? Joker. Ben ne diyorum, o bana ne veriyor? Joker sadık dost. Joker sadık dost. Joker sadık dost. Ben bu var bende, var var diyecek. Al. Joker sadık dost. Joker sadık dost. Joker sadık dost. Uf, hiç uğraşamayacağım ya. Hep galiba herkes de bu bug oldu. Burada hiç böyle pet takas falan yapmazlardı. Böyle kabul etmezlerdi yani. Ha, bu ne var mı? Joker, Joker var mı? Joker, Joker var mı?
Ya. Okula bir gideyim ya. Okulda vardır. Okulda da takas yapıyorlar. Aa, yeni güncelleme değil ki bu lan. Yeni güncelleme mi gelmiş? Ana geldik bile. Lan ben niye burada yalnızım? Çok Allah Allah. Ya ben yalnız okulu istemiyorum. Ne oldu ya? Ya ben bu şeyi acaba kendime arkadaş ekledim değil mi oldu? Peki benim de Gossip Girl'e ekledim. Gossip Girl. Lan Gossip Girl çıkabilir mi? Bakayım. Kutucu kızla şey yaptım. Benim de hala admin var. Flickr takip ettiğim için olabilir mi? Ama Özgü de Flickr takip ediyormuş ya. Joker sadık. Acaba PKX'de yeni güncelleme yaptığı için mi böyle olabilir? Çünkü sıfır yer çekim güncellemesi geri gelecekmiş. Bu güncelleme geri geldiğine göre. Çünkü herkes burada ya herkes partilerde ya da şeylerde olur. Neyse şurada. <laughs> O SK'nin işi.
O ışık admin arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir tek Özgüş gibi söyledi. Kimse söylemiyor biliyor musun? Kimse ışığın ne olduğunu bulamadı. Ama sen buldun Özgü. O ışık admin. Ve bence admin başarabiliriz. Dediğim gibi hala olduğunu düşünmüyorum. Ya belki bir planı var. Flickr'ı belki aldatmaya çalışıyor. Sana söylüyor da arkadaşlar. Eğer ışık lütfen başaramıyor. Flickr'ı ışığın yerini gösteriyor. Biliyorsunuz admin
Arkadaşlar ben şimdi bu kadar video çekeceğim. Bulursam size haber veririm. Bir de onların ikisine de veya onların birine Joker sadık dost verebilecek var mı? Da binek olmasın zaten. Bineğe gerek yok. Yani tek istediğim bir tane <laughs> Joker sadık dost. Şu an başka bir şey istemiyorum. Yani Jack koymuşum. Jack koymuşum ismini. İki tane olması lazım.
Ben de diyorum neden herkes Joker sadık dostu arıyor. Neyse, bay bay.